Hiçbir kulüp şu anda ne kadar para verebileceğini, hangi futbolcuyla kaç senelik sözleşme imzalanabileceğini, mevcut futbolcuların gidip gitmemeyi istemeyeceğini, şimdi en sonunda onu yalanladılar ama Garry Rodrigues ya 2 senelik sözleşmesi vardı kiralık, ben dönmek istiyorum demiş Suudi Arabistan'a. Sonra yalanlandı ama bunun gibi durumlar ortaya çıkabilir. Dolayısıyla hiç yaşamadığımız bir belirsizlik yaşıyoruz. Daha önce 2 ay önce yapılan mali bütçeler, bilançolar, tabloların hepsi deyim yerindeyse yalan olmuş durumda. Yeni bir vizyonla, yeni bir organizasyonla hatta ya da bir bakış açısıyla kulüpler transfere yönelecekler ki burada da parasından ziyade organizasyon gücü, futbol business'ı bilenlerin kazanacağı bir futbol atmosferi bizi bekliyor. Zenginlikten çok mevcut parayı iyi kullanabilme yeteneğine sahip kulüpler, organizasyonlar ayakta kalacak, şampiyonluklara daha rahat ulaşacak gibi bu dönemde.
Onu da nasıl evirecekler? Şu anki durumundan bir anda onu nasıl dönecekler bilmiyorum. Çünkü artık 1 milyar TL'lik borçlar bundan 4-5 sene önce konuşulurken en azından şahsen beni çok korkutuyordu.
Evet.
Bu paranın dönüşü, ödenmesi, gelirler ve giderleri karşılaştırıldığında bunun artıya dönmesi çok zor gibi geliyordu.
Evet.
Şu anda 3 milyara yaklaşan borçlar var. Bu tolere edilmesi ve yönetilmesi artık neredeyse imkansız hale geldi. 3 milyar borcu, siz bir işletme değilsiniz. Ürettiğiniz bir şey yok. Üretim olarak futbolcu konusunda ve sporcu konusunda baktığımızda böyle bir derdiniz de yok zaten. Dün bir haber vardı. Bizim ntvspor.net'teki arkadaşlarımız da haberi kullanmışlar.
Evet.
93 ülke arasında 21 yaş altı futbolculara en az süre veren ülkelerden son ikisi biz ve Suudi Arabistan. Yani
Kıbrıs Rum kesimi vardı. Kıbrıs Rum kesimi yukarılara doğru çıkmış anlaşılan. Çünkü CIES'in araştırması o.
bir de
Yani öyle bir durumumuz var. Çok çok üzücü.
ülkelerin nüfusları, ülkelerin kamuoyundaki, dünyadaki yerini, varlığını, futbol piyasasındaki varlığını karşılaştırdığımızda Suudi Arabistan ve diğer ülkelerle bu seviyede en sonda yer almak oldukça üzücü. Bu yıllarca konuşulan altyapıya önem verelim, altyapıya görelim, altyapıya daha fazla mali harcamalar yapalım. İçinin çok da dolu olmadığını biz sporun içindekiler, haberin içindekiler olarak görüyorduk. Bir yanda 20-25 yaşındaki, o 20-21 yaşındaki oyuncuların kariyerlerinin, hayatlarının fazla şans bulamadığı için başka yerlere savrulduğunu, burada oyuncuların da bazen suçu oluyordu. Onları da göz ardı etmemek lazım. Bu işin peşinden koşan ki o da çok fazla değil. Bazı oyuncular sonuna gelebiliyordu ama çoğunun da savrulduğunu görüyorduk. Ama 93. olmak, böyle bir klasmanda Suudi Arabistan'la aynı sırada ve en sonda yer almak beni gerçekten rahatsız etti. Ama bu durum senin biraz önce bahsettiğin artık o maaşların, o transferlerin nereye gideceğini şu anda öngörülememesi işin rengini değiştirebilir. Altyapıda sadece 3 büyük, 4 büyük kulübümüzde değil, farklı şehirlerde de birçok oyuncu belki bu şansın kendine gelmesini bekliyordu, kendisine gelmesini bekliyordu. Onlar artık kullanabilir. Demek ki de şöyle bir şey var.
Son 20-30 yılda sadece Galatasaray'ın bir Avrupa şampiyonluğu, UEFA Kupası ve Süper Kupa başarısı olmakla beraber futbolumuzun son bir 40 yılını böyle hızlıca gözünde canlandırsan ne? Birçok yatırım, birçok transfer, birçok para ve ortaya çıkan artık 2020 itibariyle 3 milyar TL'lik borçların karşılığında hiçbir şey yok. Kendi aramızda şampiyonluklar yaşandı.
Evet.
Şu şampiyon oldu, bu bu kadar şampiyon oldu, bunun bu kadar yıldızı var deyip kimsenin de çok fazla umursamadığı, bizim ülkemiz dışındaki futbol piyasasından bahsediyorum, bir darboğaza girdik ama Avrupa'da bu sene özellikle Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın ve Trabzonspor'un neredeyse Avrupa'yı böyle bir angarya gibi görüyor olmaları, Beşiktaş'ın özellikle neredeyse puan alamadan bitirecek olması, Galatasaray'ın iki beraberlikle Şampiyonlar Ligi'ne elenmesi ortaya koydu ki yıllık 7-8 milyon, 5-6 milyon euro verdiğimiz futbolcularla da Edirne'nin sonrasında çok da fazla kafamızı kaldıramıyoruz. O zaman kendi içimize dönelim. Bu da belki bir sebep olacaktır demek.